Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videolarına başlıyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden videoya abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ya abi böyle bir şey yok. Arkadaşlar şimdi bir tane bir mod var arkadaşlar. Onu açıklama linkine koyacağım. Abi bu ne? Arkadaşlar şu arkamda gördüğünüz arkadaşlar normal bir dağdı. Normalde sadece dağdı, bakın dağ dağ. Sadece hiçbir şey yoktu. Bu karakter Steve'ydi. Arkadaşlar gittim bu karakteri hacker, oğlum hacker çok güzel ya, bayılıyorum bu karaktere ya. Arkadaşlar şu arkamda sadece dağdı ya, şu dağdı şura. Bakın dümdüz dümdüz, dur güzel göstereyim. Arkadaşlar dümdüz ya. Abi dümdüz dümdüz. Bakın. Arkadaşlar bura bildiğin arkadaşlar böyle kale şeyle, oha ya bu ne abi, büyüklüğe bak. Arkadaşlar bakın ya abi şunun dümdüzlüğüne baksanıza, siz böyle bir şey gösterseniz rahatlamazsınız. Şuraya bak dümdüz ya. Neyse ben niye bunu kafama taktım. Arkadaşlar oha bak abi, baksana arkadaşlar cidden şunun düzlüğüne bakın ya. Bakın buraya bile şey yapmış. O ağaç gitmiş, ölmüş. Bakın cidden yani koskoca. Abi bu ne ya? Bu karanlık ne ya? Buraya gir kaybolursun ya. Bu ne? Arkadaşlar böyle ev tanıtım videoları çekeceğim. Arkadaşlar sadece abi oyun kasar dedim, kasmadı bile. Şu an şoktayım. Arkadaşlar modu yükleyin. Sizi aşırı derecede tavsiye ediyorum arkadaşlar. Cidden arkadaşlar bu modu yükleyin. Yükleyin abi, bu mod nasıl ya? Gel gel Tona gel.
Merhaba arkadaşlar.
Bir mod yükledim. Kaleyi yükle dedim, harita seç dedi. Bu mod deneme falanı seçtim. Buraya kendisi yaptı. Bak bu mod değil.
Cidden mi?
Evet kendisi yaptı. Kendi kendine ya, bu burası dümdüz yani, dağ vardı burada. Bildiğin koskoca dağ vardı.
Oha, o zaman bir şey olmuş olabilir. Yani
Arkadaşlar bu modu indirin, cidden çok güzel. Ben çok seviyorum abi bu mod. Şu an abi mutluluktan çıldırıyorum arkadaşlar, bu modu indirin. Bu aşırı güzel. Şuraya bak abi, köylülerin yeri. Neyse arkadaşlar başlayalım şimdi. Şöyle yapacağım. Şimdi şöyle yapalım ki böyle daha güzel olsun. Eli gizle. Başüstü ekranını gizle. Tamam arkadaşlar. Böyle ilk defa kullanıyorum. Lan dur. Şimdi kalemize giriyoruz böyle. Vay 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 vay. Kalemize girelim. Vay. İlk bura nere? Burası boş. Buralar boş zaten. Yani.
Güzel. Böyle kralmışız gibi. Buradan dur. İleri tuşuna basar mısın? Şu yüksekliğe bak. Ve yüksekliğiymiş. Oha, kale de çok güzelmiş arkadaşlar. Ay çok güzel. Bayıldım. Yerim bu kaleyi, çok güzel. Vay abi arkadaşlar. Bunu yapanın ellerine sağlık. Bu mod yapımcısını da Kral Reis. Bu modu yükleyin abi. Uf, çok güzel. Burada bir şey mi var? Evet. Ha, buraya geleceğiz. Şimdi ilk yerimiz bura. Şimdi neden bu bay? Aa, oha. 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 Pardon, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar çok özür dilerim. Yuh. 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 Kral abi bir diz kral koltuğu yapmış. Yuh. Helalsin be, helalsin. Adam ya, adam ne yapmış ya? Adam ne yapmış? Arkadaşlar cidden helal olsun ya. Helal olsun abi, bunu yapmak kolay da. Ben helal olsun. Oha. Bunun arasından düşüyormuş. Niye? Bir insanoğlu şey, oha. Yine oha diyorum da bu ne oğlum? Örümcek baskını olmuş. Ya şu küçücük şu tuğla koskoca kaleyi tutuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunları ne için koymuş abi? Düşmemiz, o mezar burada güzel. Şimdi ay ama bu güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Aşırı güzel olmuş. Yani güzellerin güzeli olmuş. Şimdi bakalım etrafa. Bu eve nasıl giriliyor? Abi bunları koymanın amacı neydi? Bizim buradan düşmemiz mi? Mesela bak abi, ben buradan nasıl eve gireceğim arkadaşlar? Ha bakın burası mesela lan bir dur. Chest yeri mi? Bakalım ne var, neler, hiçbir şey yok. <laughs> Ben bir yerde Minecraft'ta bir yerde chest görürsem direkt açarım. Direkt. Buraya da oha. Ya CAF. Arkadaşlar burası sandık yeri. Evet, her yeri kıracağız maalesef. Tabii de kırmayacağım. Bu kalacak abi. Ama bu ışıkları koymanın amacı bence abi yanlış yapmış. Bir tek bu ışıklar kötü olmuş. Çünkü biz buradan düşüyoruz. Yani yoksa aşırı güzel. Yani helal olsun. Bu modu ne güzel. Abi, bura ne mesela? Kavga mı ediyoruz? Burada ne yapıyoruz? Neyse.
Güzel. Abicim bak tarla yapmış ya. Ya abi adam tarlayı bile düşünmüş yani, helal olsun arkadaşlar. Bu adama, bu yapımcıya da, modu kurucusuna helal olsun. Abi vay, ev ya, ev ile ilgili projeler. Güzel. Bak böyle bir odanız ister. Buna niye kırık? Ben kırdım herhalde. Pardon, sorry. Böyle bir dur. Kılıç alacağım. Kılıç alacağım. Kılıç alamıyorum çünkü o tuş şu nerede hatırlamıyorum. Şimdi bura var. Bu sandığa bak, yok. Böyle abi çoğunlukla böyle. Asıl sandıkla bunun yer değiştirmesi lazım. Öyle yapıyoruz biz oda olarak. Yine aynı. Yine aynı. Ne güzel. Yani güzel. Pasta yeme yeri. O ay pasta ye. <laughs> Abi pasta kalktı artık. Bu ne, turta mıdır nedir, bu geldi işte. Ben yiyorum, göm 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 hızlı hızlı ye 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 ye. Bizimki de çok çok acıkmış. Bakın sesi duyun. Sesi duyun. Bu ne abi? Burada şömine yakmış. Ah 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 ah. Bu projeyi aldım. Güzel. Buraya nere mesela? Bu ikinci kata çıkıyor. Burada da o abi. Abi sen nasıl bir kralsın? Arkadaşlar cidden kral ya. Abi bunun için çok uğraşılması lazım. Bu ne abi? Arkadaşlar bunun için çok uğraşmıştır. Bak şu arkadaşlar şu an bu ev için bir saat uğraşmış. Ben cidden diyorum. Yani şunları gördüm, şok oldum da bir saattir uğraşmışım. Ben şaka yapmıyorum arkadaşlar. Bir saattir uğraşmıştı. Helal olsun ya. Helal olsun abi, şu an çok çok güzel abi. Şuraya bak. Affedersin, öküz gibi güzel, çok aşırı güzel yani. Nasıl desem anla. Aa, bak burası da kralın evi. Oraya da gireceğiz. Şimdi devam edelim. Buradan dur. Buraya kafam karıştı. Böyle dümdüz yolda. Ha tamam, burada. Ha şuna da bakalım. Hop. Burası bu ne lan? Raboş. Bomboş bir şey. Kulübe herhalde. Burada da möcüklerimizin falanlar filan. Üf, buralara geç. Burada kuyu. O kuyudur. Kuyuyu güzel yapmış.
Bakalım kuyuya bakalım. Oha. Ya abi sen adam o arkadaşlar cidden adam çok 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 emek vermiş. Bunu yapması cidden emek ya. Tek kişi yapmamıştır da böyle 100 kişi. <laughs> 100 kişi yapsa da 5 dakikada biterler.
Hani bir tane blok var ya, onu ayarlayıp da şey yapmışlardır belki. Yani olay yapmamıştır belki de.
Oo. Yo, günahını almayalım. Herhalde o yaptı. Arkadaşlar böyle şey, bir tane bir yere basıyorsunuz. Diyelim ben buraya bastım. Sonra buraya basıyorum. Bir şey yazıyoruz arkadaşlar. Buradan buraya kadar tahta çekiyor. Öyle. Ondan diyor. Yoksa yapamaz diyor. Yapar bence. Yani küçücük yer abi. Bunu da yapsın abi. Arkadaşlar. Helal. Helal abi. Adam çok iyi yer yapmış. Bu ne? Bu ne? Bura nere mesela? Buraya bakacağız. Burası kesin gizli geçit. Kesin bak. Burada da padişahların yedikleri, yani abi, kralın koltuğu. Kalkın lan soframın hepsi gelince. Tamam tamam bırakalım. Pastanın milyonlarını çıkarmayalım. Güzel. Bu şey de güzelmiş. Yukarıda da var mıdır diye bak. Pasta benim gözümü şey yaptın. Pastacıklar. Gel yedim seni de. Şimdi yukarıda çık. Ha, zombisi. Arkadaşlar alttan geliyor. Kalenin altı bomboş. Of. Güzel oturma yerleri. Bence emek %1000. 1000 abi, 1000 abi, şuraya bakın ya. Şunun içinde 2-3 dermişim tabii ki de. Yarım saat uğraşmıştır ya. Şu helal olsun ya. Abi bunu yapmak kolay bir şey değil arkadaşlar. Cidden de bu kral. Şimdi ikinci katına çıkacağım. Mesela bak kırdım burayı. İyi iyi yaptım. Çok iyi yaptım. Şimdi parmağımla basılı tutuyorum, o yüzden kırıyorum. Yanlışlıkla. Şimdi ilk bir üst kata çıkalım. Sonra alt kat, sonra gizli geçide bakarız. Gizli geçit de değil, başka bir şeydir. Oha, abartma, abartma. Bura var. Daha da yukarı çıkıyor. Bir ikinci katımıza bakalım. Şimdi buradan bura nereymiş bakalım. Burası nere lan bura? Burada ne yapıyoruz? Ya burada oturuyoruz ya. Anlayanlar bence.
Bura kalma yeri ya. Burada ev yani bildiğiniz ev. Kralın kaldığı yer. Ya ama kral. Bu ne oğlum ya? Aa, dur. Lan oğlum ben geri girdik. Şimdi bakın burada güzel. Burası güzelmiş. Evet bu kadar. İkinci kat bu kadar. Evet. Koskoca kralın evi. Ha burada var. Tamam yine aynı yani. Yine aynı. Şu dekorasyonu nefret ettim. Nedense hep aynı dekorasyonu görüyorum. Zın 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 zın. Daha yok mu? He burada bak, bura varmış. Arkadaşlar bildiğiniz burası bildiğiniz ev. Yani ikinci ile üçüncü kat ev. Şu üç yatağın anlamı ne? Burada baba, burada anne, burada da çocuk mu? Anlamadım abi şimdi. Ne diyeyim? Bak mesela buraya. Ha, burası da ders çalışma yeri, bilgisayarda video çekme yeri. Güzel. <laughs> Ama video. Burası da güzel. Burası çocuk odası kesin oldu zaten. Burası da iki tane çocuk. Ama çocukmuş, tövbe estağfurullah. Bu ne lan? Çıkalım, burası pisliklerin yeri. Çık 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 çık. Arkadaşlar aslında güzel yapmış. Helal olsun. Bir de alt kata bakalım. Alt katı merak ettim ben. Dın dın dın. Dın dın dın. Merdiven bitti. Heh. Alt kat nereden de? Alt kat, alt kat. Oha, oha burayı görmedim. Uf, burayı görmemişim. Ha burası kralın yeri. Oturduğu yer. Adam olacaksın oğlum. Bu ben zenginim lan. Senin zenginliğini yerim. Senin zenginliğini yerim. Yeter. Tamam. Heh şurada. Buradan üst kata çıkıyorum. Şimdi alt kata inelim. Demir kapı. Demir kapı bir kal. Demir kapıya bakacağım. En alt katta. Ha arkadaşlar bir tane böyle demiştim ya. Koskoca kule o küçücük şey mi tutuyor demiştim. Oraya indik. Şu an buraya indik. Bura nere? Bura eziyet çektirme yeri mi? Bu ne lan? Bu ne abi? Bu ne alaka? Bu ne? Bu ne anlamadım şimdi. Bu ne oğlum? Anlamadım. Anlayanlar yoruma yazsın arkadaşlar, ben anlamadım. Alt katı daha iniyoruz. Bu ne? Bildiğiniz abicim ses. Ha lağım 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 arkadaşlar, anladım anladım. Ama siz yine yazın yani, ben anlamasam siz ne yazacaktınız onu yine yazın.
Şunu kıracağım. Hiç uğraşma. Buradan ha. Ha, aşırı gizli geçitmiş ya. Ya git ya. Bu nasıl gizli geçit? Tamam, bu bitti. Abi çıkabilir miyim? Adamın emini kırıyorum ben de ya. Ne yapıyorum ya? Çık şuradan, 2 dakikalık şeyden çıkacağız. Wow. Bazıları arkadaşlar gidiyor bunları TNT koyuyor, hepsini patlatıyor ya. Abi adamın emini şey yapıyorlar. Bunları ben kırmadım mesela. Bu kırıkmış. Burası da mezar. Evet, mezar, mezar, mezar. Yani burada geliyorlar. Ne konuşma yeri mi? Oha. Oha, çok güzelmiş. Abi sen ne yaptın? Burada konuşuyor mu? Ben konuşma yeri. Aa yok, mezarlık, evet mezarlık. Arkadaşlar göstermiş, evet. Mezarlık yeri. Burada diyor. Bugün tek yaşıyoruz burada. <laughs> Kim var? Şuraya bakmadım. Ha, burası zaten şeymiş. Koruyucu kulesi yok mu? Lan bir tek o yok. Ha şu varmış. Şurada ben ona girdim. O değil. Ha bakın, bakın burada. Bu da kale duvarlarının içinde. Mesela buraya nasıl gireceğiz diyelim, ben gizliden buradan kaçacağım. Ha, buradanmış. Buraya bir insan demir, hoppa, bir insan demir kapı koyardı. Abi çok güzel ya. Arkadaşlar helal olsun. Buradan gelirsiniz. Ha, biz de buradan noob gibi düşeriz. Adamlar diye böyle headshot'ımızı mimiyamızı koyarlar. Arkadaşlar çok güzel. Sizin arkadaşlar verdiğiniz puan kaç? 1 ve 10 üzeri verebilirsiniz. Ben de arkadaşlar ona göre video da çekerim. Yani ya o puana göre çekmem de. Şimdi buraya niye tahta? Buraya niye tahta abi? Ha bak, oha. Oha, burayı niye görmedim ben? Buraya da aç bakalım. Buraya aşağıya atlıyor. Kapa bunları mesela. Mesela bak abi, mantık ya. Bura aşağı iniliyor. Burası tam. Şuraya ben bir bakabilir miyim? Şuraya merak ettim. Şuraya merak ettim. Şuraya aç. Evet. Özel bir ben yer. Hapishane. Ya bunu da yaptın ya abi, ben sana 10 veriyorum. 10, 10, 10. 10 ya, 10. Bildiğiniz 10 mu ya? Abi helal olsun ya. Helal olsun. Başka burası niye çok karanlık? Burası da hapishane. Dur açmayayım. Ha, açmayayım. Buradan şey yapayım.
Buradan yeter artık. Zaten videomuzun sonuna geliyorum. Şuraya bir insan meşale koyardı ama bildiğin adamları işkence çektirmek. Oo. Yani ne yapacak adam? Burada möcük mü yaşayacak? Möcük. Bence burası hapishane değil abi. Bu ne? Bunlar niye var? Ya. Yuh. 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 Şuraya da bakalım.
900 tane çektim.
Tamam, aferin.
1000
Şimdi buraya da girelim. Hop, şimdi arkadaşlar modu da size geleyim de göstereyim bari. Dın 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 dın. Şimdi adama 10 veriyorum. Güzeldi, güzeldi, aşırı güzeldi. Şu zaten çok güzeldi. Ben buna bayıldım. Bildiğiniz buraya kalkan yapmış. Bildiğiniz buraya da böyle şey kılıç gibi yapmış. Erdem onun... Dur buraya da meşale koyalım ki havalı olsun. Dur bakayım, güzel oldu. <laughs> Yalnız, yalnız ve tek yaşayan meşale.
943 tane.
Herkes orada tek başına. Pardon. Herkes böyle kalabalık sülalesiyle yaşarken burada tek yaşayan meşalenin duygusu.
Hikayesi gibi.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Sen niye tek kaldın? Sen git burada. Bak bunlar bile ikili. Al. Al bak bunlar ikili. Al bak sen de burada dur. Bak. Tıt tıt tıt. Al bunlarla konuş. Benim yam yam ya. Aa, kavga ediyorlar. Ya abi senin burada ne işin var? Sen git. Benim malikanemde ne işin var lan? Malikanemde ne işin var pislik. Ölme bak sakın. Bilerek seni aşağı. Arkadaşlar bir GG Maya git. Bakalım ne çıkacak. Altın üst çıkacak değil mi? Yok, altın üst çıkmıyor ya. Arkadaşlar kalemiz bu kadardı. Şunu bir sabah yapayım. Vay, çok güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomun sonuydu. Videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir üzerinden kaç veriyorsunuz? Arkadaşlar eğer bütün puanları toplayacağım. 100 değil de 10'un altındaysa 10. 10'un altındaysa buraya patlatacağım. Eğer Ya o düşük oldu be. 50 50. 50'nin altındaysa buraya patlatacağım. Ama 50'nin yükseğiyse o zaman burayı öpeceğim. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Dın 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 dın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Buraya gelmesin lan. Buraya gel, buraya gel. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoya kaçırmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Arkadaşlar Nono Live videoları gelemeyecek. Sonralarda gelecek. Çünkü internet sıkıntısına aldı. Nono Live açıyorum. Kendisi attığı için çekemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Kendinize bakın. İyi akşamlar. Bay bay.